Ne oldu? Ne dediler? Hadi iyi bir şey söyleyin ya.
Fırat Bey aklandı.
Çok şükür ya. Çok şükür. Hep zalimin tekeri dönecek değil ya. Bir kere de bizim yüzümüz gülsün ya. Zafer? Hı? Ne oldu bu suratının hali ya? Bitmiş gitmiş işte, bir yüzün gülsün ya.
Aynen öyle, bitti gitti ya, çok şükür.
Beni akladılar ama Zafer men edildi.
Ne?
Nasıl yani?
Ya bu deli gene kahramanlık yaptı. Bütün suçu üstüne aldı. Dopingi ben verdim dedi. Fırat'ın suçu yoktu dedi.
Ah be Zafer'im ya. Ateşe böyle atlanır mı? Yaktın işte kendini.
Kado, ikimizden biri yanacaktı. Değişen bir şey yok, sıkıntı yok ya. Avukat hanım öyle mi?
Yani Zafer Bey ifadesini değiştirmeseydi ikisi birden men olacaktı.
İşte ben hazmedemiyorum kardeşim. Hepsi bu Tansel şerefsiz yüzünden. Allah onun belasını versin.
Ulan sizin vereceğiniz adaletin kantarının topuzu. Kusura bakmayın ben. Ne olacak şimdi? Hı?
Ne olacak kardeşim? Kaldığımız yerden devam edeceğiz ya. Kafkas Fırat Bölükbaşı o kemeri buraya takacak. Mevzu bu kadar. Köşesinde de Kadri Hoca olacak.
Zafer sen ne diyorsun ya?
Ha.
Ben kalkamam o işin altından.
Niye kalkamıyorsun lan? Hayırdır ya? Seni de böyle kim yetiştirdi oğlum? Yaman Günaltay yetiştirdi. Bu gördüğün adam var ya, bize onun emaneti. Gözün gibi bakacağım Kado.
Sen endişe etme Kado. Yaman Hoca'nın öğrencisisin. Sıkıntı yok. Da sensiz ne yapacağım ben? Ben tepe taklak olurum oğlum.
Tamam da abi ne yaptınız ya siz de ya? Bu adamlar benim de hani durumu şey yaptılar, men ettiler ama ya parayı elimizden çıkartacak halleri yok ki. Ben sizin ensenizde boza pişirmeye devam edeceğim ya. Ama şöyle bir sıkıntı var gerçekten ya. Şimdi bu adam mesela ringde tamam mı? Yumruğu mumruğu yedi, köşeye geldi. Bir bakacaksın gözü bir açacağım böyle. Ha bunun meymenetsiz sıfatı. Yani zaten yumruğu yemişsin kafası. Bir de bunun meymenetsiz suratından yiyeceksin. <laughs> Böyle bir sıkıntı var ama. Kabul.
Ne güzel adamsın sen.